Selamlar. Öncelikle şunu belirteyim. Bu kanalda ciddi ciddi oturup üzerine saatlerce uğraşılmış incelemeler falan yapmayacağım. Çünkü yeni açtığım bu kanalın amacı ciddi bir şekilde inceleme yapmaktan çok, işte o sıralarda ne tüketiyorsam bir yandan da videoya çevirip YouTube'a atmak, sizlerle paylaşmak. Bu açıklamayı da yaptığıma göre dilerseniz videoya geçelim. Ne yani? Birlikte mi geçeceğiz? Elbette hayır. Sonuçta siz farklı bir yerdesiniz, ben farklı bir yerdeyim. Nasıl birlikte geçebiliriz ki videoya, değil mi? Ama sizlere bir aile olduğumuz imajını vererek ekran başında saatler geçirmenizi sağlayacak ve başkalarının hayatlarını yaşıyormuşçasına kurulan o sosyal medya illüzyonundan faydalanmayı da ihmal etmek istemiyorum. Ya da sadece gelişigüzel bir içerik üretip hiç kimseye hiçbir şey katmayan bir videoyla sizinle vakit öldürüyor da olabilirim. Yine de her halükarda eğer Instagram'da kaydırıp birileriyle yazlık alışveriş yapmaktan, kombin denemekten, kargo açılışı yapmaktan ya da oturduğunuz şehirden yüzlerce kilometre uzaktaki lüks restoranları ziyaret etmekten yorulduysanız, lan ne uzun yazmışım be buralara, videoya geçebiliriz. İlk olarak söylemem gereken bir şey var. Ben bu oyunu bitirmedim çünkü bitiremedim. Çünkü bu oyun beni ziyadesiyle deli etti. Oysa Witcher 3'te yüzlerce saat geçirmiş biri olduğumu da belirtmek istiyorum. Bu oyuna ise sadece 15 saat kadar dayanabildim. Ne yani, bitirmediğin oyunun videosunu mu yapacaksın? Evet, yapacağım. Çünkü video yapmak benim için bir amaç değil, bir araç. Bundan başta da bahsettim yani. Ve video yapmayı da yeni yeni öğreniyorum. Yani antrenmana ihtiyacım var da diyebiliriz. Dilerseniz şimdi sizlere biraz oyundan bahsedeyim. The Witcher serisinin ilk oyunu The Witcher. Wow. Çoğumuz seriyi 3. oyun ile tanıyoruz ve biliyoruz. Ama ve lakin bu serinin kökleri oyunlardan da eski. Kitaplarına kadar dayanıyor diyebiliriz. Ama asıl popülerliğini 3. oyunun resmen bir başyapıt olmasına borçlu. Ah Geralt, üzümlü kekim. Seninle ne badireler atlattık, ne canavarlar kestik, neler yaptık neler. Bu arada ben bu evreni sadece 3. oyun ve Zenci evleriyle gündem olmuş diziden biliyorum. Zenci. Burada siyahi mi demem gerekiyor, zenci mi demem gerekiyor? Bildiğim kadarıyla zenci demem... Zenci demem... <laughs> Bildiğim kadarıyla zenci demem gerekiyor. O yüzden... Yani neyse. Bu sebeple ilk oyuna başladığımda da oyun her ne kadar eski olsa da en azından hikayesiyle beni içine çeker, alır, götürür, bu evrenin sırlarını birlikte keşfederiz gibi bir inanç da vardı.
Ama asla beklediğim gibi olmadı. Sıkılmamaya çalışsam da çok sıkıldım. Oyunu oynadığım süre boyunca oradan oraya koştum. Bir şeyler dinledim, bir şeyler anlattım, biraz daha koştum ve bunları yaparken çok sıkıldım. Peki bunlar sıkıcı madem, aksiyonla kurtarmaz mıydı diye sorabilirsiniz. Kurtarmadı. Çünkü bu oyunun dövüş ve aksiyon sistemi de çok sıkıcı. Yetenek ağacından yeteneklerimi geliştirdikçe belki daha da eğlenceli olur. Dur daha oyunun başındayız falan dedim. Yine olmadı. Evet, yeni hareketler, şekilli şukullu vuruşlar falan da yaptım ama o vuruş hissini hiçbir şekilde hissettirmiyor. Hatta aldığın hasarı da hissetmiyorsun bence. Yine de tüm bu hikayenin sunuluş şeklinin eskiliği ve kötü mekanik seçimlerini bir kenara bırakırsak, Witcher evrenine aşinalığınızı arttırmak ve 3. oyundan halihazırda bildiğiniz karakterlerin geçmişleri hakkında bir şeyler öğrenmek için oynanabilir. Yazın oynanmaz ama. Çünkü şu sıcaklarda bilgisayarın başında saatlerce oturmanızı gerektirecek bir oyun. Yine de eğer odasında kliması olan bir burjuvaysanız deneyebilirsiniz. Oyunun kısaca hikayesinden de bahsetmek gerekirse oyunun başında bir anlatı ve beraberinde ise sanki bir böcek tarafından kayda alınmış gibi enteresan kamera açısına sahip bir sinematik çıkıyor. Her neyse, sonrasında Geralt'ın o efsanevi sesini ilk kez duyuyoruz. Ve anlıyoruz ki Geralt'ın seslendirmeni ilk oyundan beri aynı kişi. Bu arada Geralt hafızasını kaybetmiş, yıllardır ortalıkta yokmuş, millet bunu öldü sanıyormuş falan, bu tarz bir olay söz konusu. Sonra Kaer Morhen'a giriş yapıyorlar. Kaer Morhen.
Ne bakıyorsun lan gevşek? Geceyi oğlum onlar, bu mahallenin abileri biz olacağız.
Orada Triss'le karşılaşıyoruz falan. Sonra Kaer Morhen'a bir çapulcu saldırısı oluyor ve bu çapulcuların liderleri kaleden önemli bir şeyleri çalıp kaçıyorlar. Biz de bunların peşine düşüyoruz. Böylelikle aslında oyunun hikayesi de şekillenmeye başlıyor. Bu arada oyunun eskiliğinden olsa gerek bazen karşımıza oldukça absürt durumlar da çıkabiliyor. Bu tarz şeylerden hoşlanan ve eski oyunları deneyimlemeyi seven biriyseniz de bu oyunu bu yönüyle önerebilirim. Ama dediğim gibi sıcakta çekilecek çile değil. Çok sıcak ve bu sıcakta oturup 2007 yapımı NPC'lerin 100-200 orana sizi oradan oraya koşturup canavar kestirmesi ve hatta bazı ana görevlerde kazandığınız birkaç kuruş orana da göz dikip yok şu kadar paraya sana gerekli olan şeyi veririm, yok yap da ondan sonra bakarız falan gibi tekliflerle insanı çileden çıkartmaları bayağı sinir bozucu. Bu konuya da değinmek istedim açıkçası çünkü Sinir oldum ya bu sıcakta. Adam gelmiş bana ana görevde 200 orenini, 300 orenini alırım diyor. Lan zaten diğer görevlerden 100-200 oreni zor topladım. Bir de kazandığımız parayı da bunlara veriyoruz. Tıpkı Türkiye. Neyse, sizler de eğer bu oyunu oynadıysanız fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Oynamadıysanız da belirtebilirsiniz. Ben de belirtebilirim. Siz de belirtebilirsiniz yani. Videoyu da beğenebilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz. Kafanıza göre takılın işte. Daha fazla bahsedecek bir şey var mı bu oyun hakkında diye düşünüyorum. Ama aklıma pek bir şey gelmiyor. Çünkü sonuçta bitirmedim, fazla da oynamadım. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay.